mesela yani Yer yeni bir tövbe gelse keşke 20 ton çöl bile de güldürenler olsa mesela yani Dibim tutarsa bak telaşe böyle zulme gülme Dinamit elde gidene dek bir bekle mesela yani Yer yeni bir tövbe gelse keşke 20 ton çöl bile de güldürenler olsa mesela yani Sefer tası katil ben mülayim sertim Ayakkabında taş misali ıhtırabın emmi Tren kazası geldi geçti 20 bin franga söyle Şimdi kral dairesi Ser bir paspas kazma olsanız kazılmaz Islatıp kemelle dövseniz de ben de tek silah Gelin limon gelin masamda islah etsin Kan kusarken ıstakayla Nuhlayın beni Bak yedirdim meselayı yani O gafli erkek ağzı burada anca Sinek pisliği Tavanlarının da kursal salınacak, sallanıp da kendi ister gider spor çeker, hele bir destur aslını ma boğaçta ördük.